CarVocal'e hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Renault Megane. Aracımıza multimedya uygulaması gerçekleştirdik. Cihazımız dokuz inç kapasitif panelden oluşuyor. Bu ne demek? Parmak hassasiyetinizi algılayarak cep telefonlarında olduğu gibi herhangi bir baskıya gerek kalmadan ilgili menüye hızlıca girmenizi sağlıyor. Aracımızın orijinalinde kullandığınız direksiyon kumandaları aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Ses arttırma ya da azaltma, bir sonraki şarkıya ya da bir önceki şarkıya geçme, sesi komple kısma, telefonu cevaplama gibi tuşlarınız bu cihazda da orijinalde olduğu gibi kayıpsız çalışıyor. Aracımızı geri vitese aldığımız anda kamera görüntüsü ekranda beliriyor. Bu sayede dar alanlarda konforlu ve güvenli bir şekilde park yapma imkanı elde ediyorsunuz. iPhone cep telefonlarınızı U S B flash bellek girişi üzerinden şarj kablonuz ile birlikte bağladığınız zaman CarPlay'i aktif etmiş oluyorsunuz. Bu sayede ekrandan iPhone'daki çağrıları, haritaları, WhatsApp mesajlarınızı, Spotify ya da Apple Music gibi müzik dosyalarınızı ekrandan görebiliyorsunuz. WhatsApp'a gelen bir konumu telefonunuzdan açtığınız zaman otomatik olarak harita bilgisi ekrana yansıyor ve bu sayede o konuma hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Yine aynı U S B flash bellek girişi üzerinden formatı ne olursa olsun internetten edindirdiğiniz tüm videoları bin dört yüz kırk piksele kadar cihaz üzerinde oynatabiliyorsunuz. Bir sonraki videoya geçişte ya da aynı videonun içerisinde farklı bir yere tıkladığınızda cihaz hızlı bir şekilde tepki veriyor ve kaldığı yerden oynamaya devam ediyor. Cihazın ekran parlaklığını ayarlayabildiğiniz için hem gündüz hem de gece performansı son derece keskin ve başarılı bir görüntü deneyimi sunuyor. Cihazda bulunan dahili G P S anteni ile beraber internete gerek duymadan cihazda navigasyon yapabiliyorsunuz. P O I noktaları, otoparklar, benzin istasyonları gibi yerleri görebiliyorsunuz. Konumu girdiğiniz adrese kaç kilometre kaldığı, saat kaçta orada olacağınız gibi bilgileri de yine ekrandan görebiliyorsunuz. Cihazınızı internete bağladığınız zaman Google Maps ve Yandex gibi navigasyon uygulamalarında bu navigasyonu trafikli bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Cihazda bulunan Bluetooth özelliği sayesinde ister Android ister iOS cep telefonlarınızı cihaz ile eşleştirip cihaz üzerinden arama yapabilirsiniz. Rehberinizi cihazda görebilirsiniz. Gelen giden cevapsız çağrılarınızı da yine ekran üzerinden kontrol edebilirsiniz. Cihaz ile birlikte gelen U S B flash bellek girişi sayesinde U S B'nizde bulunan müziklerinizi ister sanatçılar, ister klasörler, isterseniz de şarkı türleri şeklinde klasörleyip hızlıca bunlara ulaşabilirsiniz. Aynı şarkının içerisinde farklı bir yere tıkladığınızda ya da bir sonraki şarkıya geçişlerde cihaz son derece hızlı bir şekilde tepki veriyor. Bu da kullanımınızı kolaylaştırıyor. Cihazımızın dört çarpı kırk beş watt çıkışları sayesinde orijinaline göre çok daha başarılı bir ses deneyimi elde edersiniz. Hazır equalizer menüleri sayesinde istediğiniz temayı seçerek kulağınıza en iyi gelen müziği seçmiş olursunuz. Cihazımız Android işletim sistemine sahip olduğu için Android bir tablette bulunan uygulamaların hemen hemen hepsi bu cihaz üzerinde mevcut. Google Maps, Google Chrome, YouTube gibi uygulamalar cihazda kurulu geliyorken siz olmayan uygulamaları da Play Store üzerinden indirip cihazınızda kullanabilirsiniz. Orijinal teybinizden de aşina olduğunuz gibi cihazımızda güçlendirilmiş radyo alıcısıyla gelen bir radyo mevcut. Bu radyoda on sekiz favori kanalınıza istediğiniz kanalları kaydederek sürüş esnasında hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Yine hızlı arama modu sayesinde istediğiniz frekansa hızlıca gelebiliyorsunuz. Renault Megane cihazımızla ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Cihazımızı carvocal nokta com internet sitemizden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. İster bu araç ile ilgili, isterseniz de kendi aracınızla ilgili aklınıza gelen tüm soruları yorum kısmında ya da sosyal medya hesaplarımızdan bizlere iletebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.